Efendim günaydın, hayırlı sabahlar, herkese sevgiler, selamlar. Herkes sevgi, saygı hak ediyor bu hayatta. Peşin peşin konuşalım. Dün koçum koçum gelinde tam yetmiş dört dakikalık bir canlı yayın yapmışız. Onu YouTube'a da koydum. Yani dile kolay yetmiş dört. Gerçekten güzel bir yayın geçti. Gençlerle canlı yayında sohbet çok güzel oluyor. Herkesin e, farklı farklı dertleri var. Diyoruz ya, her birey farklıdır. Herkesin e, karakteri farklıdır. Ona göre de hayatı farklı oluyor. Dünkü yayında daha çok şeye odaklandık. Y K S'deki öğrencilerin motivasyon için neye ihtiyacı var veya yaşadıkları sıkıntılar neler, bunları anlattık, bunları konuştuk. Şimdi hep şunu söylüyorum ben, İnsanoğlunun yaşama için bir hedefi olması lazım. Genelde amaçsız insanların hayatına bir süre sonra son verdiğine şahit olmuşuzdur. Ne kadar acı. Ne olursa olsun sürekli hedef vermek lazım. Sürekli bir amaç uğruna çalışmak lazım. Hedefi gerçekleştirdiğinde yeni bir hedef daha üretmen lazım kendine. Bu nedir? Ortaokuldan liseye geçişte iyi bir lise hedefi koyuyorsun kendine. Liseye geliyorsun. Lisede üniversite hedefi koyuyorsun kendine. Üniversiteyi bitiriyorsun, iş koyuyorsun kendine hedef olarak. İşe giriyorsun. İşte farklı bir kariyer hedefi koyuyorsun. Hayat bu şekilde geçiyor. Tabii insanın bir de bu hedefleri koyur, koyarken de ulaşılabilir olması çok önemli. Şimdi herkes hedef koyar. Ben uzaya çıkmak istiyorum. Ben astronot olmak istiyorum. Ben şunu yapmak istiyorum. Herkes bunu ağzıyla diyebilir. İcraata dönüştürmekten ziyade hedefimizin en önemli şey hedefimizin ulaşılabilir ve bizim için geçerli olması lazım. Adam on net yapıyor. Hedefim yüz yirmi net hocam, full çekmek diyor. Eğer ki çalışarak on net yaptıysan, e, daha fazla ne yapabilirsin ki yüz yirmi net yapmak için? O yüzden gerçekçi olmak lazım. Bu noktada hedefe olan inanç, dediğim gibi insanı ayakta tutan, e, en güzel motivasyon. Öğrenciler hocam canım sıkıldı, ne yapacağım, ne edeceğim diye gelip gidiyorlar. Veya hocam çalışıyorum olmuyor, ne yapabilirim başka diyen arkadaşlarımız var. Şimdi onlara diyorum ki, e, neden çalıştığını, niçin çalıştığını veya sıkıldığından neden tekrar başlaman gerektiğini bilirsen benim yanıma çok gelmek zorunda kalmayacaksın. <laughs> Sanki böyle benden uzak dur, gelme diyormuşum gibi, alakası yok. Bir öğrencinin neden ders çalışması gerektiğini bilmesi lazım. İlk öncelikli şey bu. Yoksa hocam kaç net yapmam lazım değil. Hocam şu nasıl, bu nasıl, şunun için ne yapabilirim değil. Hocam ben ne olmak istiyorsun mesela? Psikolog olmak istiyorsun. Hocam ben psikolog olmak istiyorum. Neden diye sorduğumda öyle güzel bir done sunacaksın ki bana, ya evet bu çocuğun kesinlikle psikolog olması lazım diyeceğim. Bu aşkın, bu şevkin, bu heyecanın dolu olduğu bu kişinin psikolog olması lazım demem lazım.
Ama ya hocam T M'de güzel bölünmüş. Ne okuyacaksın? Tıp. Niye hocam? N D M'lerde iyi net yapıyorum ya. İlk beş bin, ilk on bine giriyorum. Olmaz. Olmaz arkadaşlar. Neyi neden okuduğunuzu iyi bilmeniz lazım. Neyi neden okumak istediğinizi iyi analiz edebilmeniz lazım. Burada bir öğrenci şunu yapabilir. Ya, yani az önce bahsettiğim gibi ya diş hekimi olmak istiyorum hocam çünkü ben ya bu alanı, bu sahayı çok seviyorum. Gittim diş hekimleriyle görüştüm, öğrencileriyle görüştüm. Aşık oldum bu mesleğe hocam deyip kendini o bölüme böyle aşkla, şevkle iten bir öğrenciye canı sıkıldığında hadi kalk ders çalış demene gerek kalmayacak işte. Demek istediğim mesele bu. Çalışırken, e, iyi analiz etmek lazım. İhtiyaçları belirlemek lazım ya. İhtiyaç, benim ihtiyacım ne? Ben çalışacağım, tamam. Ama ihtiyacım ne? Neye çalışmam lazım? İhtiyacın olduğu kadarını belirleyeceksin. İhtiyaçların doğrultusunda çalışacaksın ki yani motivasyon ihtiyacın olduğu noktada ya evet benim zaten bir hedefim var, benim kendimi toparlamam lazım diyebilirsiniz. Bu yüzden önemli. Mesela bu iş hayatında da böyle, bu her alanda böyle arkadaşlar. Her alanda böyle yani. Çalışan bir insan iş yerinde daha iyi bir yere gelmek için hedef koyuyor kendine. Kendi iş yeri olan bir insan işini daha da büyütmek için geliyor bir yere, yani hedef koyuyor. Ev hanımı annelere söylüyorum. Daha iyi yemek sunabilmek için yeni tatlar deniyor veya daha ya farklı hiç al, kabul etmediği misafirleri kabul ediyor. Bu da bir hedef. Veya işte uzun zamandır gitmedi akrabalarına gitme hedefi koymuş kendisine. Arkadaşlar yani hedefim var ya, ucu bucağı yoktur. E, öğrenciler için de durum aynı. Hocam kırk net yapıyorum, hedefim sınavda yetmiş beş net. İlk denemede yetmiş beş net hedefi verirsen kendine kalırsın, bırakırsın, olmuyor ya deyip meslekten değil bölümden, her şeyden soğur bırakırsın. Ama yetmiş beş hedefin uzak hedef olsun. Hedeflerken de asıl ona geleceğim yani. Yakın ve uzak hedefler olması gerekiyor. Nedir bu yakın uzak hedefler? Uzak hedefim yetmiş beş net. Uzak hedefim hocam sekiz ay sonraki sınavda veya yedi ay sonraki sınavda, e, şunu şunu yapabilmek. Şu dereceyi yapabilmek. Ama hocam şu anki hedefim kırk mı yapıyorsun? kırk beş, elli maksimum. Yani biri birden kendinize böyle uzaktaki hedefi hemen elde etmeye çalışma hissiyatı vermeyin arkadaşlar. Kendi kendinizi bitirirsiniz, yolda kalırsınız. E sonra toparla, uğraş babam uğraş. Kendi kendine olmuyor, etmiyor, yapamıyorum, başaramayacağım, aa, seneye bırakacağım, mezuna kalacağım. Gerek yok böyle şeylere.
Ee, başarının sırrı çok basit. Başarının sırrı, bakın çok samimi söylüyorum. Her işte böyle. Her işte böyle. Bugün bilim adamları bir olayı yaparken direkt denediler, evet direkt başarılı olduk demediler. Defalarca denediler. Defalarca denediler. Bir e, Einstein'ın hikayesine bakın. Edison'un ampulü bulma hikayesine bakın. Defalarca denenmiş. Bin defa deniyor adam. Diyor ki nasıl yapamayacağımı öğrendim. Nasıl yapılmaması gerektiğini öğrendim. Bakın bu bile bir şey öğretiyor. Görüyor musunuz? Ve ampul dedik, ampul oldu. Bakın şu an tünelden geçiyorum. Evet, başarının sırrına geliyorum. Tünelden çıkıyoruz. Bakın her tünelin bir çıkışı, her zorluğun bir kolaylığı, her karanlığın ardında bir güneş vardır. Her gebenin ardında da güzel bir mutluluk vardır. Bebek. Şimdi arkadaşlar, başarının sırrına tekrar odaklanmak istiyorum. Başarı bu arada Minyatürk buralar arkadaşlar. Merak edip soran vardı geçen Instagram'dan, hocam YouTube'dan attığınız videoyu nerede çektiniz diye. Bugün in, şey Minyatürk Haliç'in olduğu yerler. Şimdi canlar, başarının sırrı dediğimiz olan şu. Başarıda her zaman süreklilik çok önemli. Bakın sürekli söylüyorum. Sürekli söylüyorum. <laughs> Bakın sürekli söylüyorum. Bu da bu sürekli söyleyerek de başarıya ulaşacağım. Aslında başarının sırrını burada da veriyorum. Bir şeyde ısrarlı olursanız, istikrarlı olursanız o işi başarmamak için hiçbir sebebiniz yoktur. Ders çalışıyorsun. Sıkıldığında bırakma. Ara ver, tekrar başla. Yani anlamıyorum hocam, bıraktım. Ya böyle bir dünya yok ya. <laughs> Anlamıyor, bıraktı. O zaman düşünsene, ara, araba bindiğiniz araba olsun, yani yediğiniz yemek olsun, e, kullandığınız yol olsun veya kullandığınız ampul olsun, bilgisayar olsun, telefon olsun fark etmez. Adam denediğinde ya hocam denedim olmadı. O zaman ne telefonumuz olurdu, ne beyaz eşyamız olurdu, ne evimiz olurdu, ne arabamız olurdu. Hiçbir şeyim ol-, hiçbir şeyimiz olmazdı arkadaşlar. O yüzden başarıya gitmek için bu yoldan geçeceğiz. Sıkıldığımız zaman ara verip devam edeceğiz. Bıraktım diye bir cümle yok. Literatürünüzde olmasın. Ben sıkıldım olmasın. Biraz yoruldum, ara vereceğim. Bu kadar. Kelimelerin gücüne inanarak yol almanız lazım. Bakın. Yani bu söylediğim şeyler var ya, altın değerinde de ey, kime anlatıyorum ki şu an? Kime anlatıyorum? Eğer anlamıyorsanız arkadaşlar vallahi çok üzülürüm. Vallahi çok üzülürüm. Çünkü e, gerçekten iyi analiz edilmesi gereken cümleler. Bunu analiz ettiğinizde de yani baş, başarı elde edebileceksiniz. Edeceksiniz bakın. Ben kendimden yola çıkıyorum ya. Ben başarılı olmak için defalarca deneme, denemiş bir insanım ben de. Hala öyle. Hayat, hayatta böyle hedefime ulaştım, bitti, benim için yaşam felsefesi buydu diye bir şey yok ki. Hayat sürekli bir yeni bir hedef koyulma peşinde ilerletiyor seni.
Bir hedef gerçekleştirdiğin zaman diğer hedef kendisini zaten çekiyor ister istemez. Hayat sürprizlerle dolu. Tamam mı? Yani bunu lütfen es geçmeyin. Başarmak için de korkmayın. Korkusuz olun. Deneyin. Hata yapmaktan korkmayın. Hata yaptınız diye yoldan vazgeçmeyin. Kırmızı ışıkta yanlışlıkla geçtim. O zaman trafikte artık trafiğe çıkmayayım mı? Su içerken üstüme döktüm. Artık su içmeyeyim mi? Yemek yerken yaparken tuzsuz yaptım. Artık yapmayayım mı? Yap. Yemek de yap. Su da iç. Arabada kullan. Hata yapmaktan korkmayacaksın. Korkma arkadaşım ya. Korkma ya. Hatasız kul olmaz demişler ya. Hata yapmayan Allah Allahu Teala ne demiş? Eğer siz hata işlemeseydiniz sizi helak eder, hata işleyecek olan yeni kullar yaratırdım demiş. Bak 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 cümleye bak. İnşallah yanlış değildir, Allah'ım sen affet eğer yanlışsa. Arkadaşlar, hata yapmak insanın karakterine zarar vermez. Denemede düşük yapmışsın. Olabilir. <laughs> Olabilir. Bugün düşük yaparsın, yarın yüksek yaparsın. Bu gayet normal. Sürece odaklan ya. Süreç odaklı ol. Sonuç odaklı olma. Bakın bu evrede süreç odaklı olan kazanır. Hocam benim şu süreçte yaşadığım problemler bunlar. Bak hocam şu problemleri yaşıyorum. Benden olmaz. Bu sonuç odaklıdır. Ne yaptı? Tosladı duvara bıraktı. Olmaz. Süreç odaklı. Hocam ben bu süreçte şu problemleri yaşadım. E, bu problemleri de şu şekilde çözebilirim. Veya çözüm olarak ne yapabilirim diye geldiğinde yol alırsın ve süreç odaklı olduğun için kazanırsın. Ama ya hocam almıyor. Bırakacağım. Mezuna kalacağım. <laughs> Bir de mezuna kalmak tabiri var. Geçen bir seminerde anlatıyorum. Hocam mezuna kalmak ne diyor çocuğun biri. Şimdi arkadaşlar mezuna da kalabilirsiniz. Saygı duyuyorum ama e, önündeki günleri güzel geçirdikten sonra yedi sekiz ay böyle var ya böyle yani ümüğünü sıkacaksın ya Y K S'nin bu şekilde çalıştıktan sonra bak gece gündüz çalış demiyorum, robot gibi ol demiyorum, yeme içme ders çalış demiyorum. Gece gündüz değil, düzenli planlı çalıştıktan sonra hayat senin ya. Hayat senin. sekiz ay sonra ister mezuna kal, ister iki senede üniversitene git, tamamen sana kalmış. Tamamen sana kalmış. Tamam mı? Yani, e, kendinize, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah iyi analiz edebilmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hepinize sevgi ve bol sağlıklı günler diliyorum. Tschüss.